Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir profil fotoğrafı seçimi yapıyorum. Amfibiyan geldi aklıma ama o yoktu. Ben de Uzaylı X koydum. Ama bu profil fotoğrafını artık bir Ben on kanalı olacağız diye yapmadım. Sadece eski profil fotoğrafımdan bir Ben on kanalı oldu anladığını, anlayacağını ve bir telif atılacağını düşündüm. Yani yine Ben on gelmeyecek. Sizin istemediğiniz videoları çekmemeye devam, istediğiniz videoları çekmeye devam ediyorum. İşte bazıları ama telif haklı olduğu için çekmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi size Konuşan Kediler kanalına, bu videonun konusu bu değil ama söylemiştim bu, o videonun çarpmasını yapacağım yapacağım diye. İşte Mia Baby'nin Maceraları adlı resmi kanal. Ben bu kanalı ilk çıktığımda siz beni bu kanalda gördünüz. Beni bu kanaldan tanıdınız. Video, videolarına bir bakalım isterseniz. Birin ellerimizi nasıl yıkamalıyız var bunlar. Hoşuma gitti bu benim. Ben zaten İstanbul'da ayarlayacağım bazı videolarımızı. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel müzik değil mi? Dinlemeye doyamazsınız. Koronavirüs sağlamı sunar. YouTube lisansını duydunuz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalımı çok seviyorsunuz. Ama abone olmuyorsunuz. Eğer bu kanala abone olmazsanız bu kanalda ciddi içerik değişikliği olacak. Bunu ben de istemiyorum. O yüzden arkadaşlar bu video bu aboneleri bir patlatın bakalım. Bu videonun devamı için, böyle duyuru videoları için sizden on, on like istiyorum abi. on like gelirse on like gelirse profil fotoğrafımı efsane bir şey de değiştireceğim on like gelirse.
Eğer benim bayağı bir abone yapın bakalım. Abone sayımızı böyle oturun. Böyle kocaman edin yani. Topluluk sekmesi açılsın. Ben de ben de boşu boşuna böyle videolar yapmaya kalmayayım. Topluluk sekmesi açıldığında size anketler yapacağım. Anketler falan. Anket yapacağım. Kanal tanıtacağım. Yeni profil fotoğraflarını koyacağım. Yeni videoyu bildirecek fotoğraf koyacağım yani. Yani şu an topluluk sekmesi kapalı. Yarın top, yarın bir gün topluluk sekmesi açılacak. Ve orada da anket duyuruları yapacağım. Şimdi size nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Önce Google Plus yazıyoruz. Sonra profil resim hesabı kişilere giriyoruz. Şuradan değiştire tıklıyorsunuz. Şuradan fotoğraflarınıza giriyorsunuz. Göstereyim size. Niye olmadı lan? Niye olmadı? Heh, oldu. Reddedelim arkadaş. Ya dur. Reddettik. Ya. Tamam, izin veriyorum. Allah Allah. Beni rahat bırak. Bunun profil fotoğraflarımız var. Buraya tıklıyoruz. Eğer siz eski profil fotoğraflarınızı buradan seç. Şuraya tıklıyorsunuz. Yap diyorsunuz. Ve uygun görüyorsun. Nasıl yaptığınızı hatırlayamıyorum. Atsız. Seçelim bakalım. Böyle okey. Böyle profil yap diyorsunuz. Anladınız mı beni? Profil yap dedikten sonra hesabımız değişiyor. Google. Evet arkadaşlar. İşte hesabımızı böyle değiştirebiliyoruz. YouTube telefon hesabımın profil fotoğrafımın eski halinde çok sevim, sevim güzel bir profilim vardı. Oyunlar ve Çizgi Diziler Mekanı adlı kanalımıza abone olup videoyu beğenirsiniz. Yarınki videoda güzel bir mod tanıtacağım yani. Klasik Ben on filan modu değil. Vallahi mod değil. Vallahi iyi, eğlenceli bir mod. Size tanıtacağım. Survival'ımız var hatırlarsınız. İşte o seri. Sonra da sileceğim dünyayı. Survival serisine de diyeceğim. Hoşça kalın. Bay bay.